Bekliyor muydun?
Sonucu beklemiyordum açıkçası. Ee, benim için de büyük bir sürpriz oldu. Sınava nasıl hazırlandım? Yani hayvan gibi çalıştım. Çok çalıştım. Hiç öyle diğer birinciler genelde çok çalışmadım, sosyal aktivitelere de yer verdim falan diyorlar ama benim için öyle olmadı. Ben sosyal aktivitelere hiç yer vermedim. Tamamen çalıştım yani tabii. Yani benim benden iyi yapan zaten birkaç kişi duymuştum. En az dört beş kişi duymuştum. Meğersem öyle bir şey yokmuş ama. Olsun. Ee, ailem iyi, helal olsun dedi. Çok bir şey demediler açıkçası. Arkadaşlarımdan gelen aramalar yüzünden telefonumun şarjı bitti zaten. Konuşamıyorum şu an kimseyle. Onun dışında çok bir şey yok.
Var mı?
Ee, Boğaziçi Üniversitesi düşünüyorum. Onun dışında çok büyük bir hedefim yok. Boğaziçi Bilgisayar düşünüyorum. Ee, yani şimdi daha önce birinci olan insanlar doğruyu söylüyorlar mıdır bilmiyorum ama sadece çalışarak da birinci olabiliyorsunuz yani. Öyle çalışma dışında sosyal aktivitelere, aktivitelere yer verip çok zeki olmakla olacak bir şey değil tamam. Çoğu öğretmenim çok zaten çaba sarf ettiler bu konuda. Ee, özellikle rehberlik öğretmenim Mehmet Ali Ekener'e teşekkür etmek istiyorum buradan. Bizimle çok ilgilendiği için. Ee, onun dışında e, öğretmen kadrosu yani gerçekten ilgi gösterdi. Zaten ben geçen seneden tanıdığım öğretmenlerdi çoğu. Ee, onun dışında.